Bilmiyorum. Hayır. <laughs> Bilmiyorum. Evet. Bekar. Bilmiyorum ya. Bekar mısın?
Kimi yapacağım?
Akinator kendisini... Oha, kendisini bildi vallahi ya.
Birini. Şimdi ben birisini arayacağım.
Şimdi dedesini soracağım. Tabii bir kimin bir videosunda, hangi kanalında işte hatırlamıyorum. Onda Akinator kendisini...
Alo. Sen misin? Alo. Alo, nasılsın canım?
Allah'ım ya. Git başka odada konuş şeyle ya. Adını unut. Her şeyin adını unutuyor.
Alo, nasılsın? İyi misin?
Şimdi dedesini soracağım, evet. Dedeni soracağım, Akinatorcuk.
İyisin, tamam.
Arkadaşlar yarım saat daha konuşuyor şimdi ya. Oha, 8 saat geçti.
<laughs>
O ne? Şimdi evet. Siz biliyorsunuz. Hayır. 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 Evet. Evet canım. Bilmiyorum. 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 Evet. Bilmiyorum, bilmiyorum. Yok yok. Hayır. Bazen hayalet görüyorum ama bilmiyorum, biraz ürktüm. Çocuk fidyesi açık olduğundan bir kaptan öğrenmem mümkün değil mi? Yuh! Dedesini bilmediği Akinator sana sesleniyor. Dedeni bilmedin. Allah'ım.
Saçımı bu arada rainbow'a boyattım.
Bakayım. Şimdi göstermek isterdim onu ama gösteremiyorum, neden biliyor musun? Rengarenk saçları var arkadaşlar gerçekten. Yüzümüzü gösterince bir zaman göstereceğim size. Tabii abone olursunuz. Değil mi?
Rainbow, evet.
Yüzümüz yani canlı yayınlar için abone olun, yoksa abonesiz, çok abonesiz canlı yayın açamıyoruz. Sizinle oyun oynayabiliriz.
Anne.
O yüzden arkadaşlar abone olun. Bir de video bu kadar olsun, 11 dakika oldu. Yuh. Yani Akinator test etti. Bazı test <laughs> ettik. Ve yani Akinator çoğu şey bilmiyor. Dedesini bilmiyor. Kendi dedesini bilmiyor Akinator. Manyak mısın Akinator ya? Buradan sesleniyorum Akinator'un yapımcıları. Dedesini bilmeli.
Bir dahakine arkadaşlar bunun ikincisi gelecek. Abone ol. Tabii 15 abone olunca bakın. Ben 15 diyorum, siz azaltıyorsunuz. Sadece 15 bin bile demiyorum. Diğer YouTuber'ların arasında katılmak istiyorum artık arkadaşlar, lütfen. Benim için. Bir insanı bu kadar mı kırabiliyorsunuz? Lütfen. Bakın diğer YouTuber'lar çok, yani ben diğer YouTuber'lardan daha çok yani. Sizin için günde 8 tane video atıyorum ama hiçbirisi beğenilmiyor. Sadece izliyorsunuz. Bu kadar. Sadece izliyorsunuz. Ben sadece izlemenizi istemiyorum. Yorum atmanızı ve beğenmenizi istiyorum videoyu. Yani like atmanızı istiyorum sadece. Bu kadar. Bir like tuşuna basın, bu kadar. Sonra istediğiniz başka videoları izleyebilirsiniz. Lütfen benim için. Neyse burada video bitsin artık. 12 dakika oldu. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.